Bir kere biz Müslüman olarak şuna inanıyoruz. İmtihan dünyasındayız. Bu dünyada her halde imtihan olacağız. O psikolojik problem de o kişinin bir imtihanı olabilir. Kazanması gereken ecirler olabilir. Diğer bir husus günahlarına kefaret olabilir. Çünkü biz hadis-i şeriflerden şunu görüyoruz. Hastalıkların günahlara kefaret olduğunu, hastalıklara eğer ki sabredilirse.
Evet. Evet hocam.
Psikolojik problemler de belli bir düzeyden sonra artık hastalık noktasına gelebiliyor. Yani kişinin ona sabretmesi onun inşallah günahlarına kefaret de olabilir. Bir diğer nokta gelişimi için fırsat olabilir kişinin. Çünkü o yaşanılan psikolojik problem sürecinde kişi pek çok şey öğrenebiliyor. Mesela bir kaygı bozukluğu yaşıyorsa kişi, diyelim ki panik bozukluğu var. Bu süreç içerisinde bununla başa çıkmayı öğrenirken aynı zamanda kaygısını yönetebilmeyi de öğrenebiliyor. Yani onun gelişmesini sağlıyor aslında, kendini tanımasını sağlıyor.